Arkadaşlar şunların yaptığına bakar mısınız? Her yer yem. Şuna koymuştum. Yemin yarısını dışarı boşaltmışlar. Ben de ne yapacağım? Yemliği aldım şimdi önlerinden. üç dört gün boyunca yiyecekler bunu. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda göstermiştim pazardan damacana altlığı aldım diye. Güvercinler için suluk. Şöyle arkadaşlar, belki bittiği zaman buradan direkt şey yapıyor, takviyeliyor. Tam şuralara kadar doldurmuyor. Şuralara kadar doldurmuyor. Suyun seviyesi aşağıda kalıyor bir tık. Şöyle yaparsak acaba şey yapar mı diye. Yok. Daha iyi. Yani şu seviyede tutuyor. Oradan su azaldıkça üstten takviyeliyor damacanadan. Gayet güzel oldu bence. Şöyle. Rahat rahat takılsınlar. Şu on litrelik suluğu da diğer dişilere ayırmıştım. Dişilerin kümesine koyacağım. Orada ufak suluklar vardı şunlardan. Şu suluklardan üç dört tane vardı. Onları da oradan alırım. Bundan bir tane de yedek aldım. Evet arkadaşlar, şuraya koydum. Vallahi on numara oldu ya. Küçük de ayakları var şöyle. üç tane mi ne? Şu akıntı değil değil mi? Bu kuş pisliği ya, akıntı değil. Çok iyi oldu bu. Şundan böyle bir on gün falan kuşlardan ayrı kalacağımı düşündüğümüzde bundan iki tane koysam, hatta ne on günü ya, bir ay yeter. Ben şunu koyduğumda, şu on kiloluğu koyduğumda o on gün falan götürüyordu. Bu yirmi desen, yirmi gün götürür desen, diğerinde o rahat götürür. Çok rahat götürür. Arkadaşlar şimdi şu kırmızıma, bu arada şunları da göstereyim. Daha dışarı çıkmadılar ama çıkartayım mı? İkilemdeyim. Neredesiniz kızlar? Gel bakayım bir. Çok ürkekler. Gel bakalım bir. Renge bak, renge. Gel.
Şu kırmızımla şu ayağı boncuklu sarının yavrusu. Bunların bir üst kardeşleri de şu ileridekinle bu öndeki sarı. Bunlar da bir ufak kardeşleri. Tipe bak tipe. Bir tane daha var. İlk yavruları ikisini de sarı verdi. İkinci yavruların ikisini de kırmızı attı. İlk yavrular babaya çekti. İkinci yavrular anneye. Yalnız anne baba çok iyi yavru bakıyor ya. Böyle bir şey yok. İkincisi daha küçükmüş. Çok iyi yavru bakıyorlar. Mükemmel. Şimdi bu kırmızı anneye ee, bir tane eş aldım. Durun bakayım. Nerede? Bu arada tüy sezonu, kuşlarda hastalık var. Geçirmeye çalışıyoruz. Aldığım erkek çok iyi bir erkek. Şu üçünü zaten birlikte aldım. Yalnız durmalarından belli. Daha adapte olamadılar. Bu erkek, o dişiyi aldım. Şu iki, şu iki Trakyalarda takım. Dişi de biraz rahatsızlık var. Uygun aldım ama. İkisini yüz lira dedi. seksen liraya aldım. Erkeği yüz elli lira dedi. yüz liraya aldım ama siz oraya gitmeyin bak. Unuturum. Kümesin altına falan girersiniz. Unuturum. Kedi falan yer. Hadi. Hadi. Şu yavruyu yaşatmam lazım. Bu yavru. Bu yavru çok iyi bir yavru. Bunu yaşatmam lazım. Onun babayı da kaybettik hastalıktan. Buralarda takılın işte. Aslında şu kırmızıları bir yan yana getirsem nasıl olur? Ha, ne yapıyorsun lan? Ye- yere gaga atıyor. Toprak yiyor. Kırmızı dişi biraz rahatsızlandı. Bu da rahatsızlandı ve aynı zamanda da çok yoğun da tüyde. Çok yoğun da tüyde. Şöyle bir yan yana gelin lan. Ha, erkek bunu gördü, bakın bir gaza geldi. Şimdi bunları ilaçladığım için bayağı bir keyifleri kaçtı. Stres yaptılar. O yeni getirdiklerimi hem Virkon'la dezenfekte ettim hem de Sebasil'le bit ilacı yaptım. O yüzden biraz şeyler. Şimdi kırmızı bir yan yana gidin bakayım ya. Bir bakayım size. Ha.
Renkleri falan. Dişi tüyde olduğu için biraz açık görünüyor. Dişi de aslına bakarsanız koyu. Erkeğin gaga gözü de bayağı bir takoz gibi. Ya oğlum nereye gidiyorsun erkek? Ne mal adamsın. Yürü şöyle bir yan yana. Müstakbel karını. Aha gitti. Hangisiydi o taklatan göremedim. Neyse videodan bakarım. Ee, arkadaşlar kuşlarda acayip bir göz nezlesi var. Bunlar da yumurtaya kovalıyorlar. Bakar mısınız şu kuşun gözüne? Öteki gözü. Su içinde. Bakın. Ya göz damlam var. O var, bu var. Her türlü şey var. Ben anlamıyorum. Bir türlü geçiremiyorum. Yine tedavi yapacağım şimdi. Bakalım ne olacak. Ha, kırmızı gidiyor. Bu da o başka bir rahatsız kuşumuz. Bunları ayırmıştım. Şimdi onların yerine şeyi koyacağım. Trakyaları koyacağım. O yüzden çıkardım onları. Ben bir işlerimi halledeyim arkadaşlar. Tekrar video açarım.